Merhaba değerli Sci & Vie takipçileri. Kendimi sürekli geliştirerek sizlere bilimsel veriler ışığında yepyeni bilgiler vermeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi artık yeni bir sunum yöntemine geçtim. İlk başladığımda podcastler hazırlıyordum. Daha sonra ise kameranın karşısına geçtim. Ama bazı ufak hatalar yapıyordum. Örneğin el ve kol hareketlerim çok fazlaydı ve dikkat dağıtıyordu. Tabi bunun sebebi biraz da heyecandan kaynaklıydı. Onun haricinde videolarımız anlaşılabilirlik ve içerik açısından gayet güzeldi. Bilgiyi doğru verdiğim sürece zaten bir sıkıntı olmayacağından emindim. Ancak aşırı el ve kol hareketlerim yüzünden birçok kişi tarafından videolarım eleştirildi. Tabii ki de bu eleştiriler yapıcı eleştirilerdi. Çünkü ben sizlerin görüş ve düşüncelerinizi dikkate almak zorundayım. Ayrıca kanalım çok yeni ve bu işte hala amatörüm. Elbette her şeyi deneyerek öğrenecek ve mutlaka doğru sonuca ulaşacağım. Bu tür ufak tefek kusurlarımdan dolayı bütün takipçilerimden özür diliyorum. Ama şunu da belirtmek isterim. Kitaplar kapağına göre değil, içinde yazılanlara göre değerlendirilmeli. Ufak tefek hatalarımın ben de zaten farkındaydım. Bu yüzden de videolarımda artık yeşil perde tekniğini kullanmaya karar verdim. Ben konuyu anlatırken arkamda konuyla alakalı resimler ve videolar göreceksiniz. Bu hem görsel açıdan konuyu daha iyi anlamanızı sağlayacak hem de el kol hareketlerimi daha aza indirmiş olacak. Diğer videolarımda arkamda duran kitaplık çok kalabalık görünüyordu. Böylelikle bu yöntemle o sorunu da halletmiş oldum. Yaptığım her şey sizlerin bilgiyi daha iyi anlamanızı sağlayacak. Bu arada hala tanışmadık, öyle değil mi? Kısaca kendimden de bahsetmek istiyorum. Ama bu arada kanalımızın sloganını bir kez daha hatırlayalım. Bilimin yumruğu cehaleti ezecek. Sizler de abone ol butonuna sağlam bir yumruk atarak bilime destek olabilirsiniz. Evet, bir bilim kanalıyım. Peki ben kimim? Benim adım İlhan Çağdaş Dönmez. 24 yaşındayım ve kendimi bildim bileli bilime aşık bir insanım. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Arkeoloji Bölümü mezunuyum. Alanım ise tarih öncesi. Ayrıca paleontoloji, antropoloji ve evrim alanlarına da büyük ilgi duyuyorum. Arkeolog olmak çocukluk hayalimdi. Üniversite okurken kütüphanemiz 7/24 açıktı. Arkeoloji okuduğum o dönemlerde hem kütüphaneyi hem de hocalarımı bir hayli sömürdüm. Hepsine de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Bence siz de sömürmelisiniz. Ayrıca ileri düzey olmasa da birazcık Fransızca biliyorum. Bu da bana Fransızca yazılmış bir bilimsel makaleyi çevirebilme fırsatı sağlıyor. Hatta önerilenler kısmından hem Türkçe hem Fransızca olarak çift dille hazırladığım Tautavel İnsanı belgeselini izleyebilirsiniz. Fransa'da yüksek lisans ve doktora yapıp akademisyen olmak gibi bir hedefim var. Bunun için Fransızcamı birazcık daha geliştirmem gerekecek elbette. Bunun yanı sıra bilimsel kitaplar okumayı ve insanlık tarihini araştırmayı çok seviyorum. Ayrıca bağlama ve gitar çalabiliyor, biraz amatör de olsa kuru kalem ve toz pastel çalışmaları yapıyorum. Bu kanalı Türkiye'de bilimin gelişmesi adına açtım. Genç kardeşlerimizin fazla kitap okumadığını görüyorum. Okuyanlar ise zaten takdiri hak ediyorlar. Okumak belki sıkıcı geliyor olabilir. Bu konuda size hak veriyorum. Belki de okuyarak değil, görerek ve dinleyerek öğrenebiliyorsunuzdur. Bu gayet normal bir durum. Bu yüzden her hafta yeni bir video ile karşınızda olacağım. Ayrıca sizlere garip bir özelliğimden bahsetmek istiyorum. Oldukça şüpheciyim ve bu da öğrendiğim şeylerin üstüne gidip detaylıca araştırmamı sağlıyor. Ben bir şey okuduğumda veya duyduğumda o konuyu hemen doğrudur diye kabullenemiyorum. Çocukken de her şeyi sorgulardım zaten. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. Öğrendiğim bir şeyi başkasıyla paylaştığım zaman hayat daha anlamlı geliyor bana. Yıllarca biriktirdiğim bu değerli hazineyi başkasıyla paylaşınca içimdeki ağır bir yükten kurtuluyormuş gibi hissediyorum. Bilgiyi paylaşmadıktan sonra yaşamanın ne anlamı var ki? Senle birlikte toprak olup gitmesinden iyidir. İnsanlık bilgiyi paylaştığı için bu düzeye gelmedi mi zaten? Bu yüzden bu kanalı açtım ve sizlerin desteğine ihtiyacım var. Para talep etmiyorum, yanlış anlamayın. Şu aşağıda içerisinde abone ol yazan kırmızı butona tıklamanızı istiyorum sadece. Bunu yapmanız ne işime yarayacak biliyor musunuz? Tabii ki de sizlere güzel içerikler hazırlarken motive olmamı sağlayacak. Ayrıca yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olmanızı sağlayacak. Elinizi korkak alıştırmayın. Like, abone ne varsa tıklayın gitsin. Bunu yapınca bir şey kaybetmeyeceksiniz, emin olun. Böylelikle bu videoda kısaca kanaldan ve kendimden bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma yukarıda bulunan önerilenler kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bilimle kalın. Ha bu arada bir de benimle kalın lütfen. Göbekli Tepe ve Tarım Devrimi adlı videolarımızı izlemenizi tavsiye ederim.